Herkese merhaba. Evet, herkes umarım iyidir. Evet. Arkadaşlar, bu aralar hepimizin de bildiği üzere son birkaç gündür ve önümüzdeki bir 10 gün kadar gökyüzü çok hareketli. Maalesef negatif çalışmalar çok yüksek. Negatif enerjiler çok fazla. Negatif saldırılar mevcut. Ama bizler ne yapacağız? Bizler kendimizi koruma altına alacağız. Bizler evet birçok video ile karşı karşıya kaldım. İşte evden çıkmayın, olabildiğini toplu yerlerde gezinmeyin gibi söylemler mevcut. Ama tabii ki gündelik yaşantımıza devam edeceğiz. Yine işimize gücümüze gideceğiz, geleceğiz, okulumuza gidip geleceğiz. Bu süreç içerisinde ne yapacağız? Bu süreç içerisinde kendimizi ve sevdiklerimizi koruma altına almak zorundayız. Nasıl yapacağız bunu? Elbette abdestsiz gezmeyeceğiz. Abdestimizi alacağız. Duamızı yapacağız. Çocuklarımızı dualarla okula göndereceğiz. Yanımızda mutlaka ve mutlaka kurşun bulunduracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kurşun frekans önleyicidir. O yüzden negatif saldırılara karşı kurşun mutlaka üzerinizde olsun. Birçoğunuz buradaki birçok arkadaşın muhafızın olduğunu düşünüyorum şu şekilde. Muhafız kolyelerinizi yanınızdan ayırmayın. Evet, kullanabiliyorsanız, bulabiliyorsanız lalteş mutlaka yanınızda olsun. Kurşununuz mutlaka yanınızda olsun. Ben bugünlerde kurşun kolyeme ek olarak tokamı da takıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu da bir muhafız toka. Yine kurşun, bakır ve lal taşından oluşuyor. Elbette ki ne yapıyoruz? Tepe çakramızdan oluşacak olan frekansları da yine kurşun sayesinde önlemeye çalışıyoruz. Gönül isterdi ki binalarımızda, evlerimizde, okullarımızda da çatılarımız kurşunla kaplı olabilsin. Tıpkı camilerimiz gibi, ama maalesef binalarımızda öyle bir şeyimiz söz konusu değil. Yapabilen arkadaşlar çocuklarınıza keçelerden oluşan şapkalar edinin. Keçe kıyafetler giymeye çalışın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir keçeyle sırtınıza bir keçe atabilirsiniz ara ara. Keçe kullanın. Kurşununuzu mutlaka yanınızda barındırın. Gibi kendinizi koruma altına mutlaka alın. Geçici bir süreç.
Şimdi bunların da, onların da işi bu. Hani şeytana işini yapıyor diye kızamayız. Onlar da şeytana hizmet edenler. Biz Yaradanımıza sığınıp tedbirimizi alacağız. Takdiri Yaradanıma bırakacağız yine. Ama akletmez misiniz diyen bir Yaradanımız var. Her şeyi biz kullarına sunmuş. Siz ne olur lütfen tedbirlerinizi yine de alın. Sevgi frekansınızı, pozitif frekansınızı sürekli olarak üst seviyelerde tutacak çalışmalar yapın kendinize. Namaz mı kılıyorsunuz? Meditasyon mu yapıyorsunuz? Ağaca mı sarılıyorsunuz? Ağaca mutlaka sarılın tabii. Kendinizi mi topraklıyorsunuz? Mutlaka bu çalışmaları şu süreçte önemseyerek, bilinçli olarak yapın. Çocuklarınızı, ailenizi koruma altına alın. Dualar edin. Evet, şu yukarıda görmüş olduğunuz şey bir ev muhafızıdır. Ev ve iş yeri muhafızıdır. Orada da yine bildiğiniz üzere kurşun mutlaka kullanıyorum. Kurşun dökme hakkında ne dersiniz hocam? Kurşun döktürebilirsiniz. Kurşun ehil insan tarafından, el almış ocaklı bir insan tarafından kurşun döktürebilirsiniz ama kurşun mevcuttaki negatif enerjiyi temizler. Daha sonrasında orada negatif enerji birikmeye devam eder. Şey gibi düşünün, evi süpürüyoruz. Evet, o esnada evimiz temizleniyor. Ama sonrasında evimiz yine tozlanabiliyor. Onun gibi düşünebilirsiniz. Kurşun döktürebilirsiniz. Ama dediğim gibi ahir zaman şeyhlerinden bahsetmiyoruz. Gerçekten el almış, gerçekten bunu hakkıyla yapan ehil insanlar tarafından kurşun döktürün derim ben. Bizim hazırlamış olduğumuz muhafızlarda evet kurşunu eritiyorum. O 7/24 sürekli olarak koruma sağlayan bir kurşun. Çünkü ben onun üzerine bir sırrı var tabii ki. Direkt kişinin ismine döküyorum, hazırlıyorum o kurşunu. Gündelik bir kereye mahsus değil, sürekli olarak frekans önleyici bir kurşun dökme şeklimiz var. Elbette onun sırrı bende saklı kalacak. Ama bilin ki hani eritilen kurşunun içerisindeki kodlamada sizin kodlamanız oluyor. Sadece sizin adınıza hazırlanıyor o kurşun. Ev muhafızında da aynı şeyi gerçekleştiriyorum. Ev muhafızlarında da sizin yaşam alanınızı temizliyor. Sizin yaşam alanınız, eviniz, iş yerinizde ise diğer aile bireylerini de etkiliyor tabii ki. Onlar da temiz, negatif enerjilerden temizlenen alanlarda daha huzurlu ve daha mutlu olabiliyorlar. Muhafız kolyeleri nereden alacağız hocam? Muhafız kolyeler için bana DM'den yazarsanız ben yardımcı olacağım.
Muhafız kolyeler Kamvayu taşlarının özel tasarımıdır. Tescilli bir tasarımıdır. Kamvayu taşlarının ustası diyeyim. <laughs> Zehra Alemdar ben. Benim tarafımdan bizzat yapılır, hazırlanır. Bazen hatta sipariş yoğunluğu sırasında bazı gecikmeler yaşayabiliyorum. Çünkü onları tek tek hepsinin benim elimden çıkması gerekiyor. Yani bakır kısmına varıncaya kadar, paketlemesine varıncaya kadar benim dışımda kimse muhafızınıza dokunmuyor. O yüzden böyle bir süreç içerisinde bazen evet vermiş olduğunuz siparişlerde bazı gecikmeler yaşayabiliyoruz. Kamvayu taşlarından çıkan tüm ürünler bizzat benim tarafımdan tek tek elle bakırına varıncaya kadar elle kesip hazırlamış olduğum ürünlerdir. Benim dışımda kimse o ürüne dokunmuyor. Evet. Beyza Taş, Betül Hocam merhabalar, nasılsınız? Mekan koruma etkisini anlatır mısınız Sayın Hocam demiş. Mekan koruma etkisi şu şekilde hocam. Ben ortasında bir lal taşı kullanıyorum. Hatta şöyle göstereyim size. Daha yakından göstereceğim. Şimdi ortasında bir lal taşı kullanıyorum bunun. Bu lal taşı titreşimsel olarak bir ses frekansı yayar. Sinek savar gibi düşünebilirsiniz. Her şeyin bir titreşimi, her şeyin bir enerjisi olduğunu artık biliyoruz. Bu sayfada olduğunuza göre bu konulara vakıf olduğunuzu düşünüyorum. Dolayısıyla bu titreşimin çıkartmış olduğu ses frekansından negatif varlıklar ve negatif enerji varlıkları rahatsız olurlar ve bulundukları ortamı terk ederler. Altındaki kurşun sizin adınıza hazırlanan bir kurşun, kişiye özel hazırladığım bir kurşun ve bu bakırla da biz bu ürünün frekans değerini yükseltiyoruz. Bakır biliyorsunuz ki bir iletkendir, antioksidandır aynı zamanda. Ne yapıyor? Bu ürünün şu hali 10'sa bakırla biz bunu 20'ye çıkartıyoruz. İki misli olabiliyor. Başında da elbette ki bir misvak kullanıyorum. Misvak da yine bir koruyucu özelliğe sahip olan bir ağacın dalından hazırlanır. Bu şekilde ne yapıyoruz? Evimizi, iş yerimizi, yaşam alanlarımızı koruma altına alıyoruz. Bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Alanı temizlemek için bazen işte Klimalar ya da işte cihazlar kullanırız. O sürekli olarak o bulunduğumuz ortamı temizler. Muhafızlarda da böyle bir özellik vardır. Sürekli olarak enerji yayar ve o enerjiyle bulunan o ortam sürekli olarak temizlik halinde, temizlenir halde pozitif enerjiyle dolar. Biliyorsunuz ki evren boşluğu kabul etmiyor. Biz negatif enerjilerden temizlendiğimiz zaman otomatik olarak pozitif enerjiler alana dolmak zorunda. Evet, ben biraz tabii bu aralar <laughs> lal taşı konusunu biraz abarttım. İşte muhafız kolyem, muhafız tokam, muhafız yüzüğümle birlikteyim. Siz de takdir edersiniz ki yapmış olduğumuz çalışma, enerji çalışmaları esnasında ilk olarak evet kendimi koruma altına alıyorum. Birçok enerji çalışması yapan arkadaşımıza da tavsiyemdir. Bu tarz çalışmalar yaparken, şifa çalışmaları yaparken öncesinde kendinizi koruma altına alın. Ondan sonra karşınızdaki kişiye şifa olun, şifa gönderin. Çalışmalarınızı yaparken mutlaka ve mutlaka kendinizi koruma altına alın. Bazınız işte enerji balonları yapıyorsunuz, enerji balonları şeklinde kendinizi koruyorsunuz. Ama çalışma masanızın üzerinde mutlaka bir parça kurşun olsun. Evet, spontane açtığım bir yayındı. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Asla ve asla şimdi hani her yerde söyleniyor işte bu aralar tehlikeli gökyüzü hareketleri var falan. Korkmayın arkadaşlar. Yaradanınıza teslim olun. Teslim olurken de Yaradan'ın bahsettiği gibi akletmez misiniz? Aklınızı kullanın ve kendinizi ve sevdiklerinizi mutlaka koruma altına alın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sevgi yayın. Pozitif enerjide kalın. Sevgi frekansınızı sürekli olarak yukarıda tutun. Onların da istediği bizim pozitif enerjiyi terk edip negatif enerjiye geçmemiz. Negatif enerjiye geçtiğiniz zaman özellikle korku enerjisi bir negatif enerjidir. Bunu asla unutmayın ve frekansınızı, enerjinizi ne şekilde yükseltebiliyorsanız o şekilde yükseltin. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Beyza Taş Hanım, mutlaka en kısa zamanda bir araya gelmek istiyorum sizinle. Sevgiyle kalın Betül Hocam. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.